Okay. Bu. Bu. Ve bu. Yani gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim. Siz, hepinizi okumak isterdim. Ve siz harikasınız. Çok müthişsiniz. Çok teşekkür ederim. I love you guys. Thank you. Teşekkürler. Harikasınız.
Ya niye böyle boş fotoğraflar çekiyorsun manyak?
O zaman biri bizi bizi mi bekliyorsun? Ha tamam.
Ha, ışığımız değişti. Gerizekalı olduk iyice. Yani çok boş fotoğraflar geliyor bunlar.
Sen video çekiyorsun.
Ya bütün dizinin nazarı bizim üzerimizde mi toplandı?
Ya evet ya, yeter artık ya.
Yeter be.
Lazım.
Sitare benim gülüşümü taklit edebilir misin?
Sen ben yokken mutluluğu Sitare'de mi arıyorsun?
Hayır, buldum.
Sen sus. Sen benim kumamsın.
Arıyordu, buldu.
Buldum, tamam mı? Buldum.
Sarıl bana Sarp.
İçim kıyıldı benim ya. Var mı? Yiyecek, atıştıracak bir şey. Ne bu? İbon Frutti yer misin? Yok. Bak. Burada da bir şey var. Fiorella?
Yok vallahi şimdi yemeyeceğim ya. Ha canım?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Çok özledim seni.
Ya canım ya.
Gel. Ay görüşemiyoruz uzun zamandır. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım ya?
Ay ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Yo yerim seni. Hadi o zaman ben gidiyorum, görüşürüz.
Bay bay.
Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama olmadı. Kalbim durmadı, düşmüş diline bir kez sevda.
Bir şey diyeceğim. Senaryoda şöyle bir şey var. Sanki bu senin lafın, benim lafımı sanki sana yazmışlar gibi. Yani söylüyorum. Serkan Bey geliyor, Serkan Bey geliyor.
Niye bana yazmışlar?
Evet. O benim lafım olması gerekmez mi?
Yüzünde bir şey var.
Ne var ya, gayet pırıl değil mi?